Quando la disperazione <laughs> e lo sconforto.
Merhabalar. Bugün belki boynumdan anlıyorsunuzdur, gıdı göstermiyorum zira biraz serin. Şuna bütün arabalar. Şimdi size dünden kötü bir haberim var. Maalesef beklediğim dükkanı e, diğer teklif veren ekibe vermişler. E, bir şekilde e, mülk sahibinin tercihiydi gibi bir açıklama yapmaya çalıştı. Neden olmasın? Ayrıca sanırım onların verdikleri teklif benimkinden böyle bir tık daha yüksekmiş. Neyse yani sorun değil. Sonuç olarak e, sebebi çok da ilgilendirmiyor şu noktada. E, anında alternatifleri için görüşme talebi istemiş bulundum. Bugün salı, yarın öğleden sonra e, eskiden görmeyi düşündüğüm yerlerden birini görmeye gideceğim. Çok masraflı bir nokta. Açıkçası çok da istemiyorum ama çünkü alternatifler var. Bir tek hani şey gibi hepsinde içeride işlem yapılması gerekiyor. Sadece bazılarının en azından duvarları var. <laughs> Fayansı olan var. Hani en kötü iki üç taneyi kırar, onları devam ettirirsin falan gibi. Neyse öyle yani bu hafta da ilerleyemiyormuşuz gibi görünüyor. Eğer hani çarşamba, perşembe, cuma bir yeri görüp anında beğenip hemen anlaşmayı yapmazsam bir hafta daha attı olay neredeyse. Ama en azından iş var hala. Dün de görece sakin bir gündü sanırım. Yani salı genel olarak. E şimdi bir tek bu sefer <laughs> evet söylemeyi unuttuğum şey. Sabah içeri girdiğimizde bir küçük yazı bulduk. Pazartesi veya salı günleri birazcık daha derin temizlik yapın diye. Öyle olunca dün mesela iki tane buzdolabının içine girmiş olduk. Ama şey gibiydi, hani yapılması gereken şeyler vardı. Ee, onu bilenlere bıraktım. Ben anında bir tane buzdolabından başladım. Diğer arkadaşım kendi işini bitirdiği andan itibaren bir diğer dolaba girdi. En azından onları yaptık. Çıkmadan önce e, birkaç dolap ve fırının altındaki birikmiş o kir şeyini de söktüm azıcık. Yağ sökücü bir şeyle <laughs> bütün elimizdeki kimyasalları kullanmaya çalışıyorum. İçerisi Yani övünmek gibi <laughs> olmasın ama benden sonra en azından birazcık hijyen kazanmış olmalı diye ümit ediyorum. Başka açıklaması yok çünkü girdiğimden beri her gün bir şey temizliyorum. Bir tek evet diğer arkadaş esas e, hamur açma makinesini kullanan, büyük hamur karış-, karıştırma makinesini kullanan, kullandıktan sonra hiçbir şekilde temizlemiyor. Kendi dolapları, onun çalıştığı bankonun altında ve üstünde raflar, dolaplar bir şeyler var ve içleri hep böyle etrafına bir şey akabilecek. İşte ne bileyim kakao kabı. Hani hiçbiri temiz değil. İşte limon, e, ne derler ona, püresi, aromalar, boyalar. Elimi neye atsam üzerinden bir, bir tür renklendirme çıkıyor. Buna bir gün girmek gerekecek ama eğer ondan yardım gelmeyecekse <laughs> nasıl olur bilmiyorum. Belki burada da içeride ortalığı karıştırmadan önce <laughs> benden çıkan bütün sorunlar temizlikten çıkıyormuşum. Ee, en azından işverenle konuşup belki böyle küçük tatlı notları daha sıklıkla bırakmasını falan istemeyi planlıyordum. Hani çıkmadan önce şunları şunları mutlaka temizleyin falan gibi şeyler. Hani aslında e, yapması gerektiğini bildiği ama hiçbir zaman yapmadığı. Ve hani ben zaten ondan daha geç geldiğim için bu laba benden hani emir bile değil öneri de almayacağından çok eminim. <laughs> Özellikle temizlik konusunda zaten. Dün de mesela saat iki, iki buçuk falan gibi çıktık. Ee, ben hala bir şeylerin kenarlarında kazımaya çalışıyordum. O böyle bir an kendini boşlukta hissetti. E, gideyim ben o zaman dedi. Hani hiç öyle bir içgüdüsü de yok. Şunun ucundan tutayım ben de bir dolap sileyim bir şey yapayım falan. He, kendi çalıştığı tezgahta granit olduğu için üzerinde kim bilir neler var da anlaşılmıyor. Henüz oraya girmedim yani. Öyle. Bunları düşündükçe sürekli şeyi irdelemek istiyorum. İstifa serisinde e, herkesi sinirlendiren ne yapmış olabilirim gibi bir yorum. Ama hani şey çok üzücü geliyor. Eğer ben çalıştığım yerin <laughs> temiz olması gerektiğini söylediysem ve insanlar e, işten ayrıl yani evlerine gitmek istedikleri için temizliği yapmayıp sonra bana kızdılarsa gibi bir noktaya gelmek istemiyorum ve bilmiyorum, belki bu yorumu doğru yapabilecek olan insan ben değilimdir ama yine de insan sürekli düşünüyor. Hani ne diye o noktaya geldi o durum. Sadece Başkalarının mızmızlıkları mıydı? Ben ne yaptım bunu bu hale getirebilmek için? Hani gerçekten bir katkım oldu mu buna? Bir gün irdelemek isterim. Kolum bitti. Hem de kapıya ulaşmış olduk. Görüşmek üzere.